Yunus 15 Kırık Meal. Ve izâ tutla okunduğu zaman kim üzerine? Aleyhim onlar üzerine ne? Ayatuna bizim ayetlerimiz ne oldukları halde? Beyinatin açık seçik oldukları halde. Kale dedi kim? Ellezine o kimseler ki la yercune ummuyorlar neyi? Liqaena bize kavuşmayı. Ne dediler? İ'ti getir neyi? Bir Kur'an'ın bir Kur'an'ı öyle Kur'an ki gayri hâze işte bundan başka ev beddil ya da değiştir neyi? Hü onu kul Habibim söyle. Ne söyle? Ma yekunu olmaz. Olacak şey değildir kim için li benim için ne? En ubeddile değiştirmem neyi? Hü onu kim tarafından? Min tilkai nefsi kendi tarafımdan. İn ettebi'u ben tabi olmam, uymam. İlla ma ancak o şeye uyarım ki yuha vahyolunuyor kime? İleyye bana. İnni çünkü muhakkak ben ehafu korkarım. İn asaytu eğer isyan edersem kime? Rabbi Rabbime. Neden korkarım? Azabe yevmin bir günün azabından. Öyle gün ki azim pek büyük. Ve iza tutla aleyhim ayatuna beyinatin. Kâlellezîne lâ yercûne liqâe ne'ti bi Kur'anin gayri hâzâ ev beddilhu kul mâ yekûnu li en ubeddilehu min tilkâi nefsi in ettebi'u illa ma yuha ileyye inni akhâfu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Ayetlerimiz onlara açık seçik bir halde devamlı okunduğu zaman o bize kavuşacaklarını ummayan müşrik kimseler, işte içerisinde putlarımıza hakaret bulunmayan ve dirilme gibi aklımızın almayacağı konular ihtiva etmeyen bundan başka bir Kur'an getir ya da ilahlarımızı kınayan kısımları kaldırarak ve azap ayeti yerine rahmet ayeti koyarak onu değiştir dediler. Habibim sen Allah'ın bir hükmü neshetmesi söz konusu olmaksızın onu kendi tarafımdan değiştirmem benim için olacak bir şey değildir. Ben hiçbir artırma, eksiltme ve değiştirme yapmaksızın ancak bana vahyolunmakta olan şeye hakkıyla uyarım. Çünkü ben kendi kafamdan Kur'an'ı değiştirerek Rabbime isyan edersem gerçekten pek büyük bir gün olan kıyamet gününün azabına düçar kılınacağımdan korkarım de.